Bana göre steroidlerin en korkunç üç yan etkisinden bahsedeceğim. Birincisi bence en en korkunç olanı böbreklerin böbreklerin zarar görmesi. Çünkü böbreklerin zarar gördüğü zaman toparlayamazsan, geri gelemezsen, iyileştiremezsen, bir şekilde döndüremezsen, hani böbreğini kaybettikten sonra geri dönüşü yok. Böbreksiz ya da tek böbrekli bir hayat çok korkunç bir hayat. Bunu diyalize giden insanlar çok iyi bilirler. O yüzden her zaman kan tahlillerinizde böbreklerinize bakmayı da mutlaka unutmuyorsunuz. İkinci olarak, ikinci olarak en çok bence sıkıntı kalp büyümesi. Ee, bunun bir tıbbi terimi vardı işte, kalbin büyüyor. Kalbin büyüdüğü zaman daha iyi kan pompalamıyor. Bu durum biraz daha şöyle oluyor. Kalp, kalbin yukarı iki odacığı, kalp büyüyor ama odacıklar küçük kalıyor. Kalp e, şeyini, basıncını kaybediyor. Yani aslında kalbin büyük, güçlü ama kanı pompalama, kan içeriye verdiği basınç düşüyor. Bu yüzden de kalp yetmezliği yaşıyorsun. Yani kalbin büyük olsa da vücuduna yetmiyor. Bu odacıkların çünkü büyümüyor sanırım. Öyle aklımda öyle kalmış. Odacıklar büyümüyor ama kalp büyüyor. Vücut zaten çok büyük, çok fazla kan var. Artık kalp bir yerden sonra yetmez konuma geliyor. Üçüncü olarak bence diğer sıkıntıysa karaciğer yetmezliği. Karaciğer her zaman kendini yenileyebilir bir organ diyoruz ama gözünden kaçırırsan, dikkat etmezsen karaciğer kanseri, karaciğer yetmezliği, sarılık, siroz, bunların hepsi, hepsine sebebiyet verebiliyor steroidler. O yüzden her zaman, ben her zaman zaten bütün videolarımda da söylüyorum bunu. Arkadaşlar saçma dozlara girmeyin. Hayatınızı riske etmeyin. Ne yarış, ne işte kupa, şu bu, şampiyonluk, hiçbiri size giden bir böbreğinizi vermez. Her zaman vücudunun kaslarının yediği dozlarda ilaç verirsen, yani ben niye diyorum iki yüz elli miligram, üç yüz miligram testosteron ya da yüz elli miligram, iki yüz miligram tren herkese bile yeter diyorum. Yani benim kütlemde birine bile yetiyor. Ya da ne diyorum mesela, Primobolan kullanın diyorum. Niye Primobolan kullandığım zaman benim karaciğer değerlerim hiç oynamıyor. Diğer ürünleri kullandığımda, tren kullandığımda, deka kullandığımda, boldenon kullandığımda karaciğerim daha çabuk oynuyor. Evet, oynadı oynadı bir yere kadar tolere etti, artık dinlendirmen gerekiyor. Yani sürekli sürekli baskı verip organlarına, onların da kendini toparlamasını bekleyemezsin.
O yüzden karaciğerimiz, böbreğimiz, kalbimiz bunlar bizim önceliklerimiz, hayatta kalmak için önceliklerimiz. Steroidler sizi bir iki haftada öldürmez. Ama dikkat etmezseniz uzun yıllar içerisinde vücudunuzu geri dönülemeyecek deformasyonlara sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden her zaman organlara bulaşmayacak şekilde ilaç kullanırsanız çok daha iyi, sağlıklı bir hayat sürersiniz. Bence hani kırkı elliyi göremezsin diyorlar ya, bence yüzü bile görürsünüz. Hatta bunu diyen obez alkoliklerden çok daha kaliteli, keyifli, uzun bir hayat yaşarsınız. Beni takip etmeyi unutma, seviliyorsun. Hoşça kal.